Ne dediniz?
Teodicity.
Teodise, kötülük problemi.
Kötülük problemi şu.
Tanrı'nın adaleti diyelim buna.
Yani insan şöyle düşünüyor.
Teodise, Tanrı'nın adaleti problemi diyelim.
Ya Allah var diyoruz veya Tanrı var diyoruz. Tanrı kavramı içinde iyilik var. Tanrı bizi yaratandır, iyi şeyler yapar. Yarattıklarının kötülüğünü istemez. O halde bu kadar kötülük niye var? Masum insanlar niye ölüyor? Masum insanların başına niye iş geliyor dendiği zaman bunun da söyleyeni çok diyorsunuz, cevabı da yok diyorsunuz.
Kötü. Evet mesela yok, cevabı var da şöyle tabii. Mesela Spinoza şey mesela ona şöyle diyor. David Hume şöyle diyor. Tanrı kötülüğü önlemek istiyor da gücü mü yetmiyor? Kötülük problemi. Bir saniye. Eğer gücü yetiyorsa da önlemiyorsa o zaman Tanrı kötü niyetlidir.
Niye?
Çünkü gücü yetiyor ama kötülüğü önlemiyor diyor.
Bunu Demokritus çok önceden şey etti.
Ondan sonra da David Hume bunu formülleştiriyor.
Aynı şey.
O sırada İslamiyet yok ama.
Peki Tanrı hem iyiyse hem de güçlüyse, kötülüğü de önleyebiliyorsa o zaman, yani hem gücü yetiyorsa hem de iyiyse o zaman bunca kötülük nasıl oldu da var oldu? Mesela bu teodise probleminin, kötülük probleminin David Hume tarafından formülleştirilmiş en güzel şey. Peki bunun cevapları yok mu? Var tabii. Yani Spinoza bunu monadlarla aşmaya çalışmıştır.
İslami cevabını alalım.
İslami cevabı, mesela Farabi'nin cevabı vereyim. Farabi de proteistçi düşünür. Mesela Farabi der ki kötülük aslında yoktur. Daha göreceli bir şeydir. Fakat kötülük temelde der maddenin ilahi inayeti, ilahi kayrayı, Allah'ın bizatihi o iyiliği içselleştiremediğinden dolayı diyor kötülük meydana gelir. Kötülük diyor Farabi şeyden, Allah'ın bizzat iradesinden kaynaklanmaz. Maddenin bu ilahi rızayı, ilahi iyiliği tam anlamıyla içselleştirememesinden kaynaklanır. Mesela Farabi böyle der.
Oradan çıkamayız. Farabi bir düşünür.
Düşünür.
Peygamber değil. Ama karşımızda bir peygamber var bize İslamiyet'i anlatan. Bizim dinimizde.
Ha o, şimdi o şöyle ama teizm konusu farklı.
Hazreti Muhammed ne diyor? Bu kadar kötülük varsa bu soruya, yani teodise, kötülük problemine Hazreti Muhammed nasıl cevap veriyor?
<laughs> Şunu söyleyeyim. Peygamberimize tabii direkt bu anlamda bir soru sorulduğunu sanmıyorum ama şöyle Kur'an'dan yola çıkabiliriz buraya. Yani şimdi Kur'an'da şöyle bir ayet vardır. فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا ayeti vardır. Yani biz insana fucurunu, kötülüğü ve takvayı da ilham ettik diyor.
Takvaya.
Tamam mı? Şimdi bu tabii o zaman bizi teistik bir problem. O zaman bunu din düzleminde konuşmamız gerekir. Yani Kur'an, Yahudilik, Hristiyanlık perspektifinde konuşmamız gerekir. Ayrı bir konuda konuşmamız lazım. Ama konuşalım, İslamiyet'te konuşalım.
Özellikle İslamiyet'te konuşalım.
Fakat felsefi düzeyde ben yani şunu konuşabiliriz. Yani ateizmi konuşabiliriz, deizmi, panteizmi, hatta pananteizm vardır. Çift kutuplu tanrı anlayışı, Whitehead'i konuşabiliriz yani bu noktada ama Tabii bunları konuştuğumuz zaman bilemiyorum yani nasıl bir mesaj vereceğiz. Herhalde ondan sonra isterseniz.
Doğruyu sadece gerçeği arıyorum diyor Edip Yüksel.
Ya ben de gerçi <laughs> benim için yani bunların konuşulmasında bir sakınca yok.
Gerçeği bulacağız.
Ben zaten hayatım boyunca bu işleri konuşuyorum.
Peki
Hatta kendi kızımla konuşuyorum bu işleri.
Lütfü Bey, bu kadar zor bir soru mu? Kötülük problemi. Yani İslamiyet buna ne cevap veriyor?
Çok zor bir soru, evet.
Zor olabilir, felsefe olarak zor olabilir ama önümüzde, elimizde bir Kur'an-ı Kerim var.
Felsefe de İslam'da da zor, hayır İslam'da da zor. Olay şu ya işte.
Allah'ın indirdiği bir kitap var. Ona baktığınız zaman bunun cevabı ne? Bu kadar kötülüğün nedeni masum insanlar. Mesela deprem oluyor, 40 bin kişi ölüyor.
Evet.
Bebekler, çocuklar, masumlar değil mi? Hani kötülük yaptı, cezasını çekti diyemeyeceğiniz insanlar.
Evet.
Ayrıca cezasını kötü müteahhit mi? Uçtu kaçtı müteahhitin yaptığı bina mı verecek cezasını ayrıca? Bunun cevabı ne? İslamiyet buna nasıl cevap veriyor? Edip Yüksel'in buna mutlaka cevabı var. Hocamın var.
Mutezile farklı cevap verir, Ehl-i Sünnet farklı cevap verir. Tam bir cevap yok ki.
Hazreti Muhammed'e bakalım. Hazreti Muhammed nasıl cevap veriyor buna? Bunun cevabı vermiştir. Düşünülecek bir şey değil herhalde bu. Nasıl namaz kılalım dendiği zaman cevabı hazır. Ama bunun cevabı ne?
Klasik cevabı şudur ya, hayır ve şer de Allah'tandır der ehli sünnet genelinde kelamda düşündüğü zaman düşünür ve şöyle cevap verir. Der ki hayır ve şer Allah'tandır. Lakin Allah, bir saniye.
Amentü.
Allah iyiliği murad eder ama şerri murad etmez. Şer ise kulun yapmış olduğu, özellikle yani insan düzeyinde kulun yapmış olduğu günahlardan, kötülüklerden dolayı ortaya çıkar. Kul kendi iradesiyle şere tabi olur. Allah da onun şeri ortaya çıkarmasına izin verir. Bu kadar yani.
Sen Allah yapmadı sen yaptın noktasıyla mı cevap veriliyor?
Tabi çünkü başka bir ayette şöyledir. La yuzlimuhumun nase, Allah insanlara zulmetmez. Velakin yuzlimuhum velakin enfusehum yuzlimun. Fakat onların nefisleri kendisine zulmeder. Yani Kur'an bağlamında düşünürsek kötülüğü, beşeri anlamdaki kötülüğü Allah'ın murad etmediğini.
Ama o zaman karşımıza şöyle bir Allah çıkıyor İslamiyet'te. Şöyle bir kavram çıkıyor. İyilik olduğu zaman Allah veriyor ama her isteyene de iyilik gelmiyor. Mesela bir insan diyor ki Allah'ım ben iyi bir insanım, kimseye kötülük yapmıyorum. Biraz şu halim vaktim yerine gelsin, biraz para pul olsun, çoluk çocuğum düzgün yaşasın diyor. Ama her böyle dua edenin işleri iyi gitmiyor dünyada. Ama yine de İslami inanca göre iyilik olduğu zaman Allah'tan geliyor, kötülük olduğu zaman kendin bulduğun oluyor. O zaman Allah'ın kontrol alanının dışında bir alan oluşmuş olmuyor mu? O zaman işte ateistler, agnostistler nasıl sorur?
Zaten sorun buradan çıkıyor zaten. Sorun buradan çıkıyor zaten.
Ama İslamiyet buna öyle bir okkalı cevap vermeli ki cevabı budur. Ne tartışıyorsunuz beyler hanımlar diyecek, bitecek bu. Bu kadar zor mu?
Bunun bir okkalı cevabı olduğunu sanmıyorum ki bu konuda tam bir net bir cevap veremiyoruz. Bu zamana kadar da hiçbir İslam alimi, hiçbir İslam filozofu, açık konuşuyorum burada, çok mugalataya gerek yok.
Teodise problemini, kötülük problemini herkesin kabul edeceği düzlemde çözememiştir. Hiç kimse çözememiştir. Sadece İslam filozofları değil, ne Leibniz çözebilmiştir bunu, ne Immanuel Kant çözebilmiştir, ne diğer şeyler, diğer filozoflar. Kötülük problemi herkesin kabul edeceği düzeyde 2 çarpı 2 eşittir 4 şeklinde bu zamana kadar bir filozofun çizdiği, çözdüğünü ben şahsen hatırlamıyorum. Çeşitli cevaplar verilmiştir bunlara. Evet, yani çeşitli cevaplar verilmiştir, bu konuşulmuştur, tartışılmıştır, kitaplar yazılmıştır ama bunların hepsi eleştirilmiştir.
Allah ayetinde akletmenin üstüne pislik yağar derken akletmemizi, akıllı davranmamızı, soru sormamızı isterken Hz.
Ha, konuşabiliyoruz, ona bir şey demiyorum. Evet.
Muhammed'in yanında yaşayan o insanlar peygambere her şeyi sormuşlar da bunu sorup cevabını almamışlar mı? Mirası nasıl paylaşacağını, kaç hanım alacağını, başını örtüp örtmeyeceğini, namazı nasıl kılacağını, nasıl savaşacağını, her şeyi sormuşlar da bunu sormamışlar mı? Ey Muhammed, başımıza gelen bu belanın nedeni nedir diye sormamışlar mı?
Onlar da sormadılar.
Bunun gibi sorular var ama böyle çok sizin söylediğiniz gibi açık bir soru ben rastlamadım.
Reklamlardan sonra. Evet.
Hadislerde hep kıldan tüyden ıvır zıvır konular var.
Tüyden.
O soruları sormuşlar.
Hadis değil, Kur'an-ı Kerim'de ne diyor diye bakacağız sevgili seyirciler, reklam arası.
Çok şey.
Lütfü Bey, ama Allah demiyor ki bu atomun sırrını çözün sonra bana inanın demiyor ki kutsal kitaplarında.
Fakat burada şu var. Ha, onu söyleyeceğim. Şimdi burada şu var.
Şimdi onları geçelim.
Zaten şöyle bir şey. Ben şöyle düşünüyorum.
Evet.
Ben açık konuşayım. Aslında felsefe, bilim bu konuyu çözemez. Edip Bey diyor Tanrı bilinmez bence. Tanrı'yı bilmek çok büyük bir iddia. Çünkü bilme kavramı biliyorum diyor.
Biliyorum diyor. İnanıyorum değil, biliyorum diyor.
İşte bilmek demek kuşatmak demek yani. Neyi biliyorsun?
Yok, Tanrı'nın var olduğunu, her şeyi kontrol ettiğini biliyorum.
Ben var olduğunu inanıyorsun. Aslında ne var olduğunu gösterebilir misiniz? Ya bu Kantçı, ben Kantçı düşünüyorum bu anlamda. Bilim, hayır şu anlamda.
Kötülükleri de mi kontrol ediyor? Ona cevap vermediniz ama.
Yani bir kere Allah aşkın bir varlık olduğu için, zaman ve mekanın ötesinde olduğu için insanın zaman ve mekanı kuşatan bir varlığı bilimsel düzeyde zaten kavraması mümkün değildir. Çünkü insan Kantçı terimlere konuşsak zaman ve mekan boyutunda düşürür.
Kavruyorum demedim.
İşte zaman ve mekan boyutunu aşamazsınız. Dolayısıyla Kantçı anlamda Tanrı konusu fenomenlerin konusu değildir. Numen alanın konusudur. Numen alana da bilimle gidilmez. Numen alana ancak belki işte vicdanla, ahlakla, etikle gidilir.
Nedir numene alan?
Numen alan yani bizim kavrayamadığımız alan, düşünceyle belki kavranabilecek olan bir alan, bilimle kavrayamadığımız, deneye alamadığımız bir alan oluyor. Çünkü Tanrı'yı siz deneye alamazsınız ki. Değil mi? Yani Tanrı'yı deney ortamına sokabilir misiniz? Böyle bir şey olabilir mi?
İşte filozoflar sokuyor.
O zaten Tanrı olmaz. Zaten
Düşünce, filozoflar Tanrı'yı bir deney ortamına sokuyor.
deneyin, ha şunu söyleyeyim. Olay şu.
Düşünce platformunda sokuyor.
Hayır, o Tanrıcak işte o Tanrı parçacığını araştırıyor diyelim. Deneyin konusu olan şey zaten Tanrı değildir.
Tanrı deneyin konusu olamaz. Böyle şey olmaz. Bu çok absürt bir şey yani. Dolayısıyla şöyle bir şey var. İnsanlık tarihinde şunu söyleyeyim. Yani ateistlerin bence en büyük yanılgılarından birisi şudur yani. Bir Tanrı düşüncesini aynı zamanda progresivist, ilerlemeci bir şekilde açıklamaları. Marx da böyle açıklar. Aslında diğer ateistlerin bir kısmı da böyle açıklar. Derler ki aslında başlangıçta Tanrı düşüncesi diye böyle bir şey yoktu. Bu insanlığın evrimsel sürecinde özellikle yani ağalık döneminden işte feodaliteden başlayarak bu süreçte insanın bilinci tarihte ilerlerken oluşmuş bir kavramdır. Yani aslında Tanrı'yı bizatihi üreten de insanların kendisidir.
Peki. Biz bu tarihçiyi anlatarak çıkamayız ama Lütfü Bey.
Çıkamayız ama şurada bir dinler tarihçisinin güzel bir sözünü söyleyeceğim.
Önemli bilgiler, teşekkürler. Ama sizle ilgili sordum. Bütün konuklarla ilgili.
Bir saniye.
Siz neye bakarak Allah vardır, Tanrı vardır diyorsunuz mesela?
Ben açıklayacağım bunu. Ben açıklayacağım.
İzleyici onu soruyor. Yok diyen de neye göre yok diyor.
Tamam, ben açıklayacağım. Çok basit açıklayacağım. Yani çok fazla felsefi kavramlara girmiyorum. Onun için Mircea Eliade'nin çok güzel bir sözü var. Diyor ki Tanrı bilinci, Tanrı anlayışı, Allah kavramı bilincin tarihsel yürüyüşünde bir evre değil, Allah kavramı bilakis bilincin yapı taşıdır. Dünyada hiçbir ateist yoktur ki Allah kavramından bilinci uzak olmuş olsun. En saf, en yani böyle şey ateist bile böyle nasıl söyleyeyim, en saf, temiz diyelim ateist bile kesinlikle ölene kadar, nefesini verene kadar Allah düşüncesinden asla ve kata kendisini kurtaramaz.
Temiz ateist oluyor diyorsun.
Temiz derken şu anlamda söylüyorum. Yani saf, katılmamış.
Yani evet, ötekileri şey mi? Kirli ateist mi?
Hayır, o anlamda söylemedim. Temiz derken <laughs> saf diyorum, saf.
Anladım.
Saf ateist bile hiçbir ateist kesinlikle kendisini bir yaratıcı fikrinden, Allah düşüncesinden asla ve kata kurtaramaz.
%100.
İstediği kadar.
Saçma bir tartışmaya ne diyorsun sen?
Nasıl?
Çünkü insanların çoğu inanıyor ve inancını dayatıyor.
Ne?
Ateist sabahleyin ezanla uyanıyor.
Ondan mı inanıyor ateist?
Elbette bir saniye.
Yok canım, ne alakası var ya?
Ya her yerde Allah Allah elbette yani
Aziz kardeşim, antropoloji okumuyor musun? Ne alakası var bununla, ezanla? Yani ezan okumadan önce dünyada Allah'a inanan insanlar yok muydu?
neler? Allah'a inanan insanlar var ama dinle adam puta da inanıyor.
Ne o zaman? Ezanla ne alakası var bunun?
Bir sürü putlar,
Tamam. Peki Allah put, ya putçu olan, ya putçu olan bir adam Allahsız mı diyorsun sen?
mitolojiler var, hikayeler var. Ya çocuklar Alice Wonderland'e inanıyorlar.
Bak kardeşim, bak yanlış anlıyorsun.
Yani hikayeye inanmak.
Ben dinler tarihçisiyim, bak putçular yanlış anlaşılır.
He.
Putçuların hiçbirisi Allahsız falan değildir. Ya putçular yanlış anlaşıyoruz çoğu kez. Yani putç insan şunu ister psikolojik olarak. Allah'a böyle sırf Aristo'nun tanrısı bir şey yaramaz. Akıldan ibaret. Yani dokunmak ister. İster ki en kötü zamanında, hastalıklı döneminde Allah bana yardım etsin. Allah'la böyle duygusal bir iletişimde bulmak ister. Onun için de put yontar.
Sen ateizmin tartışması bu.
Anlıyor musun? Ateist değil ki o adam.
Ateist der ki insanlar zayıftır.
Uzun yani ebedi yaşamak isterler. Bu zaafından dolayı Tanrı inancını oluşturmuştur.
Edip Bey bak sevgili kardeşim.
Sen diyorsun insanlar Tanrı'ya inanırlar çünkü Tanrı'ya dua ederler falan.
Sayın Yüksel bak şunu tamam Sayın Yüksel şu var bak ezan da olmadan da bir saniye söyleyeceğim.
Onların tartışması bu. Gayet tabii.
Ezan olmadan, Yahudilerin borusu olmadan anlıyor musun?
Evet.
Ondan sonra Hristiyanların çanı olmadan din vardı. Allah inancı vardı. Bu ne?
Ama insanların hayali var diye Tanrı olmaz.
Antropologlarda bunu biliyoruz. Nasıl biliyoruz? Yok. İnsanlar hayal edemiyorum. Ben bir şey ispatlıyorum.
Buyur.
Bugün mesela bırakın Sümerleri falan bir tarafa bırakın. Şu anda Göbekli Tepe var Urfa'da. Biliyorsunuz 12 bin milattan önce 12 bin yıl geriye gidiyor. Bir antropolojide bir bilim var. Bakıyorsunuz bu insanlar ilk önce mabet yapıyorlar. Ya orada ezan mezan falan filan, kilise çanı falan filan bir şey yok. Çünkü nedeni şu.
Gerek.
Mirisa Eled'in dediğini söylüyorum.
Tamam, fark etmez.
Allah yaratıcı, bizatihi varlığını ateistlere dahil varlığını ateistlere dahil hepsinin bilincine nakşetmiştir. Hiçbir ateist asla ve hatta Tanrı düşüncesinden bağımsız olamaz.
Bu totoloji.
Yok böyle bir şey.
Totoloji çünkü bir yerden bakarsın böyle yaparsın. Ateist de der ki bu gösteriyor ki insanlar zayıftır ve hayallerinden böyle bir tanrı inancı oluşturarak umut ediyorlar falan.
Şimdi siz Müslüman bir toplumda
Bitti.
Ha ben...
doğdunuz. Türkiye'de doğdunuz.
Evet.
Anneniz babanız Müslümandı. Size bunu anlattı. Çevreniz, mahalleniz Müslümandı. Ülke Müslümandı genel olarak. Anlattılar. Hristiyan bir toplumda doğsaydınız orada sorgulayıp da ya İslamiyet diye de bir şey var diyecek miydiniz, yoksa orada da sorgulamadan evet İncil var, annem babam İncil okuyor, mahalle İncil okuyor, ben de İncil okuyacağım deyip oraya mı gidecektiniz?
Yok, büyük bir ihtimalle Hristiyan olacaktım, doğru.
Bu peki o zaman buna inanç denebiliyor mu?
Büyük bir ihtimalle Hristiyan olacaktım ama
Yani sorgulamadan yapılan bir şeyin adı inanç mıdır?
denebiliyor. Şöyle bir şey diyemeyiz. Şöyle. Ha şöyle değil, şöyle yani İslam'a göre de en iyi iman tahkiki imandır. Yani aklı kullanarak.
Ama bizler tahkik ederek, inceleyerek mi Müslüman oluyoruz?
Yok, biz taklit ediyoruz. Ama şu var, bir adam taklit ediyorsa da ona da kötüdür diyemeyiz.
Taklit mi ediyoruz?
Yani büyük bir çoğunluğu böyle, doğru.
Tahkik değil, inceleme değil, taklit mi ediyoruz? Evet.
Yani taklit, tahkik yok.
Yani Hristiyanlar için de geçerli bu.
Ama şunu söyleyeyim, ben açık konuşayım. Ben eğer evrende yaratıcı bir tanrı yoksa, yani bir ahiret yoksa, açık konuşayım. Ben o zaman benim için bir anlam sorunu doğar.
Çok üzülürüm diyorsunuz.
Yani ben üzülürüm değil, hayatın anlamı kalmaz bence. Yani eğer evrende Tanrı'yı çekip çıkardığınız zaman bence yaratılışın hiçbir anlamı kalmaz.
Hayatınızın anlamı ne? Hayatın anlamı kalmaz ne demek?
Benim hayatıma anlam katan birinci temel etmen Allah'ın varlığıdır. Allah'ın varlığı yoksa ben çok rahat bir nihilistik olabilirim. Çok rahat yani şöyle söyleyebilirim. Yani anlamsızlık ortaya çıkar. Bir anlam kavram, bir hatta depresyona girebilirim. Şunu söyleyeyim yani, çünkü hayata anlam veremem. Hayatı anlandıramam. Anlamsızlık ortaya çıkar. Bir nihilite ortaya çıkar.
Allah'ın varlığı için Müslüman olmak gerekiyor mu?
Allah'ın varlığına inanmak için Müslüman olmak gerekmiyor tabii ki.
Ahlaklı olmak için dindar olmak gerekiyor mu?
Hayır, kesinlikle gerekmiyor ama şöyle bir şey var.
Ama o zaman baştan beri söyledikleriniz.
Bir saniye, hayır, şöyle bir
Bir
Peki,
saniye.
şeyle.
Ama şöyle.
aynı soruyu da Sorunun yanıtını da içermek üzere soruyorum. Siz neye bakarak inanıyorsunuz? Hocam diyor ki ben Hazreti Muhammed'in maddi varlığına insan olarak inanıyorum ama peygamberliği ve Kur'an-ı Kerim bana yeterli değil. Ben agnostik düşünceye, bilinemezciliğe yakınım diyor. Siz neye bakarak evet ben tümüyle inanıyorum, hatta ileri aşaması biliyorum diyorsunuz?
Yani 2 dakikada ben bu kadar tartışılan ahlak konusunda şey söyleyeyim. Bugün mesela Kuzey Avrupa ülkelerinde ateistlerin sayısı bir hayli fazla. Danimarka, İsveç, Norveç civarları ve oradaki insanlar buradaki bütün sözde İslam ülkeleri denilen İslam ülkelerdeki insanlardan çok daha ahlaklı, çok daha güvenilir. Yani şu iddia işte ateistler işte ahlaklı olamaz iddiası kesinlikle bir palavradan ibaret. Ancak bir saniye.
Ahlaklı olamaz demiyorum ben. Yanlış sapıtıyorsun.
Ahlak felsefesi konusunda da konuşacağım. Ahlak felsefesi konusunda şu var.
Yok canım, öyle bir şey demedim ben.
Yani Kur'an bir hatırlatma olduğunu söylüyor. Bizim yaratılışımızda fıtratın, yaratılışın İslam fıtratı üzerine olduğunu söylüyor. Bir saniye. Akıl önemli, maalesef Müslümanlar akla düşman hale getirilmiş ve işin ilginci yani bir felsefeci bile konuşurken aklı aşağılayıcı veyahut da akıl işte böyle akılla gidiyorlar, akılla ahlak şey edilmez, keşfedilmez gibi bir iddiada bulunuyor. Ben bazı öğrencilerime sorarım. Derim ki bir ada var. O adaya bir aylığına gideceksiniz. O adada suç şey yok. Orada yanınıza birisini seçeceksiniz ama o adada su sıkıntısı olabilir, yemek sıkıntısı olabilir. Hatta birinize sadece yetecek kadar şey olabilir. Kimi alırsınız yanınıza? Bir ateist, biri de dinci bir adam. Ben şahsen karar vermekte zorluk çekiyorum. İki tarafta da şey var. Ateist belki çok sıkıntıda kalırsa bir ceza olmadığı için beni boğabilir orada.
Yani bu stüdyodan örnek verirsek Lütfü ÖZŞAHİN sizle adaya gelemez, hocam gelir.
Gel.
Öyle.
Ama dinci adam da güvenilir, böyle şeyden bahseder, hani Allah'a inanır ama o da halüsinasyon görür, vahiy alır, efendim uydurur. Çünkü aklı şey etmiyor, aklın kıymetini bilmiyor, rasyonel bir şey yok. Ona da güvenemem. Yani hatta bazen derim ki belki yani dünyadaki şeyime, tecrübelere bakarak belki ateisti tercih ederim orada. Şimdi şu var ancak yani ahlakın temeli olarak ben fayda ve zarar olayı olarak görüyorum. Yani niye bazı şeyler yasaklıyoruz? Niye ahlak? Hani ahlak aslında bir kodlamadır. Ceza yerine toplum tarafından olumsuz görülüyor. Hani olumsuz şeyler. Bireyle toplum bir araya geldiği vakit bir kural ortaya çıkıyor. O kural nedir? Bireyle toplum arasında bir uzlaşma. Ben bazı haklarımdan vazgeçeceğim. Birey olarak gecenin yarısı bağırmayacağım. Efendim çıplak dolaşmayacağım diyeceğim. Biraz riayet edeceğim. Siz de bana saygı göstereceksiniz ve karşılıklı bir Yardımlaşma olayı olacak. Eğer ben seni öldürürsem, ben dağ başından geldim, ayılardan kaçtım.
Toplumsal sözleşme.
Korkuyorum orada, gece uykusuzum. Buraya geliyorum, benim gibi insan olanlarla birlikte ayılara karşı ve belki saldırgan diğer kabilelere karşı bir güven. Amacım ne? Güven içinde yatmak. Orada ben seni öldürürsem sen de bana saldırabilirsin, benim çocuğumu öldürebilirsin, kendi kendine çelişirim.
Onun için anlaşalım.
O halde çelişmemek için biz bir hukuk ve ahlak ortaya çıkar. Nitekim 10 emrin ilk iki emri hariç diğer hepsi ateistler tarafından da kabul edilen ve uygulanan şeylerdir. Yani hırsızlık yapmak ateist bile şey etmez veyahut öldürmek iyi şeydir değildir. Ateist bunu bilir.
Neye bakarak?
Benim inancım, Kur'an'dan inancım, Kur'an'ın içinde hiçbir şey olmaması, çelişki olmaması ve Kur'an'da çeşitli ilimlerle ilgili, gerek astronomiyle ilgili, embriyolojiyle ilgili, daha başka birkaç ilimle ilgili iddialarının, ifadelerinin hiçbirisinin çelişmemesi. Belki bir çelişki söyleniyor, arada bir böyle bir iki tane çelişki var. Onlar da üzerinde bakılınca aslında çelişki değil.
Peki siz 19 sistemi olmasa Edip Yüksel inanmayacak mıydı?
Bunu tartışmayı... Yok, inancım konusunda problemlerim olurdu. Çünkü benim şu anda hala Kur'an'ı iki dile çevirmişim. Hem Türkçe hem İngilizce. Benim kültürümle çelişen bazı ayetler var. Bunu açıkça söyleyeyim. Mesela Muhammed Peygamber'in şeyiyle ilgili ve da başka şeylerle ilgili. Bununla çelişen ayetler var. Eğer mantıkla çelişen, matematikle çelişen ayetler olsaydı büyük problem olurdu. Yani kabul etmem söz konusu olurdu.
Ama o bir ölçü olabilir mi? Edip Yüksel'in zeka ve bilgisiyle milyonlarca insanın zeka ve bilgisi aynı değil. O zaman her insan için, milyonlarca insan için ona uygun bir anlatım tarzı mı olacak?
Çok güzel, tebrik ediyorum. Yani ben eğer matematikle, eğer mantıkla çelişen ayetler olsaydı benim için büyük bir problem olurdu. Çünkü orada çelişki kabul edemem. Ancak benim kültürümle çelişiyorsa ortada şunlar olabilir. Bir, belki o ayetin anlamında kelimeler, çünkü fark ediyorum ki zamanla bazı kelimelerin anlamı kaydırılmış. Bunun en yakın bir örneğini gördüm. Bir ateist bana öğretti. Ateistlerin Kur'an'ı anlamamızda çok yararlı olduklarına inanıyorum. Tebrik ediyorum. Eleştirsinler eleştirdikleri kadar. Çünkü Kur'an'ın anlamı, bazı kavramları öylesine tarif etmişiz ki ateistler o çelişkileri görüyor ve ben fark ediyorum. Ondan sonra bir bakıyorum bu kelimeyi böyle çevirmişim.
Çok sıkı inanan fark edemiyor galiba, değil mi?
Efendim çok sıkı inanan, o inanma nedendir? Sebebi nedir?
Siz biraz test ederek inanmışsınız.
Sebepsiz bir inanç. Efendim?
İnanç bu demek midir? Yani test ederek ben tartarım, ölçerim, matematiğe vururum, sonuç iyi çıkarsa inanırım gibi olmuş sizinki.
İncil'de de şöyledir Hazreti İsa.
İnanç bu mudur? İnanç test ederek, tartarak, ölçerek inanmak mıdır?
İşte öyle değil. İnanç mesela İbrahim bir örnek olarak gösterilir.
Onun adı bilim olmuyor mu?
O dedi, ey Rabbim nasıl dirilttiğine dair bir delil, Kur'an diyor. Sen inanmıyor musun? Hayır, kalbim tatmin olsun diye.
Mutmain olsun.
Bir dakika. Müminler işaretleri isterler ama Onu objektif olarak değerlendirmek için, illa inkar etmek için veyahut da aptalca inanmak için değil. Ama eğer bir bağnaz bir inkarcı varsa göster, yine inkar edeceğim. Yani inkar etme tavrıyla. O tavır çok önemli. İlk niyet. Eğer benim niyetim illa inkarsa illa bir bahane bulacağım. Zaten Kur'an diyor ki Allah o bahaneyi verecek. Ama illa inanma ise her önüme gelen hikayeye de inanacağım. O da kötü. İkisi de bağnaz. Birisi çok bağnazlık, birisi saflık.
Peki sizin bu sorunun yanıtı sizin ölçeğinizde anlaşılmış oldu ama gördüğümüz ve dünyanın gördüğü şu. Ateistlerin çoğu ilahiyatçılardan çıkıyor. Aziz Nesin demişti ki o programda, çok andık kendisini. Kur'an-ı Kerim'i çok okumak beni dinden etti demişti.
Anlayamamıştım.
Şimdi Bertrand Russell da papaz çocuğu değil miydi?
Evet. Nietzsche'de papaz.
Şimdi Nietzsche de ateist ve papaz. Demek ki ateizm, burada ateizm övgüsü gibi olmasın. Biz felsefi olarak konuşuyoruz. Bazıları da yanlış anlayabilir. Ama ateistler böyle cahilane biçimde ya boş ver inanmıyorum diyen insanlar değil gördüğümüz kadarıyla.
Tabii ki.
Dünyadaki ünlü ateist filozoflara bakıyoruz. Araştırmış, incelemiş. Senin gibi tartmış, biçmiş ama sen de aynı sonuca varmamış. Sonuçta diyor ki ben ateistim. Şimdi ateistlerin birçoğu öyle. Çok ünlü ateistler var. Bu sonuca varmışlar. Ateistlerin çoğunun ilahiyatçılardan çıkmasını nasıl yorumlamak lazım?
Ben söyleyeyim. Ben aslında yani o ilahiyatçılarla konuştuğum vakit, tartıştığım vakit karşımda iki kişi var. Gizli bir sünni var ve bir de ateist var. Onlar sünniliğin çarpıttığı bir Kur'an ve İslam anlayışını İslam zannediyorlar, Kur'an zannediyorlar ve hakikaten onlarla ateist olarak tartışıncaya kadar içindeki o sünni cini veyahut da hortlağı çıkarmam lazım. Hatta Amerika'da Robert Spencer adında bir İslam aleyhinde kitaplar yazmakla ünlü bir adamla iki sempozyumda tartıştım. Tartışmanın yarısından çoğu Robert Spencer Katolik,
Şu papaz mı? Ünlü papaz Kur'an'ı yakan o değil, değil mi?
Robert.
bu yani orada bestseller bir yazar.
Siz söylediğiniz Pat Robertson.
Ha.
Pat Robertson ayrı, onun kadar değil. Ama Robert Spencer Muhammed Peygamber aleyhinde, Kur'an aleyhinde yani bestselling kitaplar yazdı. Onunla iki sempozyumda tartıştım.
Ama İsa hakkında yazmıyor bir şey.
Ha? Yok, Katolik kendisi.
İsa hakkında yazmıyor. Evet.
Şimdi ben nedir? Turan Dursun o hayattayken takma isimle yazıyordu. Doğu Perinçek'in yayınladığı 2000'e Doğru dergisinde.
2000'e doğru dergisinde yazıyor.
O zaman Erdem neydi? Böyle bir Erdem ismiyle yazıyordu. Onun yazısına ben tabii o zaman mürted olarak ilan edilmişim. Hayatım tehlikede. O arada bir bakıyorum ki Turan Dursun.
Niye mürtet dinden çıkmış olarak ilan edilmiştiniz? Kısaca.
Çünkü ben ben hadislerin, Sünni öğretinin Kur'an'la, Kur'an mesajıyla Binlerce çelişki içerisinde olduğunu gördüm.
Sorguluyor.
Yani peygambere ihanet etmiş bu insanlar. Bir de peygamber adına yapıyorlar bunu. Peygambere en büyük hakareti Sünniler yapıyor. Ondan sonra o hakaretlerden bir tanesini Arsel alıyor, işte Turan Dursun alıyor veyahut da falanca alıyor, kızıyorlar ona. Güzel kardeşim, bunlar senin kitaplarında, hem de şerif şerif diye Kur'an'a ortak koştuğun kitaplarda. Şimdi Turan Dursun'un eleştirilerine bakıyorum. Çoğunluğu Sünni anlayışı.
Kaynaklardan.
Sünni kaynaklardan ve bir de hatta Kur'an'la ilgili eleştirinin çoğu da Sünni varsayımlarla ve çarpıtmalarla şey. Hatta ona verdiğim bir cevap vardı o zaman. 2000'e doğru da Saçak dergisinde yayımlandı. Tahsin Mayepek'le ilgili onu kitabına da aldı. Turan Dursun benim cevabımı takdir etti. Hatta Diyanet'in ve diğerlerinin verdiği cevaptan çok daha ilmi olduğunu ve takdir ettiğini, hatta birçok noktada katıldığını, katılmadığı noktaları söylüyor. Yani ben Turan Dursun niye reddediyor? Elbette yani ben de onun gibi olsam, eğer bu Sünnilerin Kur'an'ını okusam bir sürü çelişki, bir sürü bir şey.
Ha, siz Sünnilerin bazı kaynaklarının, bu kaynakların bir kısmının doğru olmadığına inanarak mı tekrar Müslüman oldunuz?
Ben Şiilerin fark etmiyor. Elbette.
Ya da korkudan mı diye sorabilir izleyicilerimiz.
Çok güzel.
Şimdi